Diyebiliriz. Telafisi olmayan maçlar dedi. Mesut. Erkan top istedi. Mesut kaleye baktı. Mesut'un vuruşu. Cankut kurtar topu rakibinden. Arkaya doğru çıkardı. Erkan iyi kontrol çıkardı. Deniz kaleyi denedi. Oldukça kalabalık. Erkan topa yükseklik kazandırdı. Serhat'ın vuruşunda yap. Ufuk. Tamer oynadı. Tamer! Baskı var ön alanda. Baskı sonuç getirdi. Hasan sağına aldı. Şut imkanı. Direkt kaleye bir vuruş. Harika bir Serhat'tan. Veysel. Serhat. Erkan oynadı. Erkan solunu aldı. Erkan çok güzel bir pas. Deniz'e doğru. Deniz Cankut. Bu kez gol izin vermedi. Cihan o noktadaydı. Erkan iyi sıyrıldı. Erkan kaleyi denedi. Out. Deniz kaleye baktı. Deniz. Tekrar Erkan kurtardı topu. Erkan çıkardı. Bir vuruş. Direkten döndü top. Erkan Cankut. Tamer kaleye baktı. Kaleyi denedi. Out. Deniz yine uzak mesafeden kaleyi denedi ama Kazım. Kazım, Hasan, Hasan. Mesut Erkan'a doğru, Erkan. Hasan topun başındaki oyuncu. Tek kişilik baraj var. Hasan kaleyi denedi. Deniz yerde kaldı pozisyonda. Orhan'ın yapmış olduğu hareket faul. Ufuk atışı kullanacak. Kazım'a doğru. Sinan çıkardı. Bir vuruş, gol! Hasan. Hasan kurtaramadı. Karşı atak şansı. Hasan. Avantaj. Kaan. Hasan'la oynadı. Hasan şut imkanı. Sağına aldı. Hasan. Hasan çizgiye kadar indi. Hasan, Semih. Neler oluyor neler. Deniz. Deniz. Arkaya doğru çıkardı. Bir kafa vuruşu, bir pas ve gol. Deniz. Yerden çıkardı ve top ağlarda gol.